Gülüşüyle ilham veren kadınlar lazım dünyaya. Özgüvenini, tutkusunu ve olumlu enerjisini yaşadığı ana ve ürettiği işe yansıtan, hissettiğini hissettiren kadınlar. Yılın el kızı da tam da böyle birisi. Henüz 7 sene önce hayatımıza girdi ama kendine inancı ve çalışkanlığıyla sürekli gelişti. Hayal ettikçe ve kendini keşfettikçe parladı. Parladıkça onu hayranlıkla takip edenlerin sayısı arttı. Arttı, arttı ve sonunda rekorlar kırdı. Geçtiğimiz bir yıl içinde 2 kere el kapak kızı oldu. İkisinde de güçlü ve duru enerjisiyle okuyucularımızı büyüledi. Beden ve kalp dilini çok sevdiğimiz bu ismin işleri ve bakış açısıyla bize daha yıllarca ilham vereceğine eminiz. Yılın el kızı Hande Erçel geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sevgili Hande kendisine bu ödülü Mardin'de yaptığımız güzel çekim için verdiğimizi zannediyor. Ama aslında biz ona bu ödülü bir el kızının bütün değerlerini kucakladığı için vermek istiyoruz. Güzelliğin, zarafetin, iyi kalbin sana nice nice ödüller getirecektir, buna eminim. Bu da bizden olsun.
Gerçekten çok teşekkür ederim. O kadar güzel şeyler söylediniz ki. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Elin hepimizde yeri çok ayrı. Bu geceden anladığım kadarıyla. Ben de çok kısacık bir anımızı anlatmak istiyorum. Biz en son kapak çekimimizde Paris'e gideriz diye niyetlendik. Ve Covid'den korkup Mardin'e geçtik. <laughs> Ve Mardin'de Covid olarak döndük. Ekipçe <laughs> yeni yıla Covid olarak girdik. O yüzden elin bendeki yeri bir tık daha anlamlı oldu.
Elle gelen düğün bayram dedi. Evet.
<laughs> Ve 2 yıl sette hiç korona olmadan mükemmeldi <laughs> gerçekten. Onun dışında ben de çok teşekkür etmek istediğim insanlar var. Burada bir sürü adını saymak istediğim ama çok zamanınızı almak istemediğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bana ilham veren o kadar çok kadın oldu ki ben birçok şey yaşadım ve yaşadığım bu kadar şeyin ardından hep Kendimi, ekibimi hep yanımda hissettim. Menajerlerimi, Nilay Kom'u, daha birçok arkadaşımı, hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında ayrıca ben ablama teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o benim annemin stilini gün geçtikçe üzerine alıyor ve ben onda annemi görüyorum. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Tebriklerimizle, alkışlarla uğurluyoruz. Sağ olun.
Tebrikler, çok teşekkürler.
Evet.